Aşağıdaki çokgenlerin içerisine yazılan A, B, C ve D sayılarının çarpan sayıları bulundukları çokgenlerin kenar sayısına eşittir. Buna göre A artı B artı C artı D en az kaç olabilir? A sayısı üçgenin içerisine yazıldığında 3 tane çarpanı vardır. Demek ki bir doğal sayının karesine eşittir A sayısı. 4 sayısı 2'nin karesidir. Çarpanlarına bakarsak 1 kere 4, 2 kere 2. 2 2 kez saymadığımızdan 4'ün gerçekten 3 tane çarpanı vardır ve A sayısı 4'tür. B sayısı 4 tane çarpana sahip. Bu demek ki B sayısı bir sayının karesi şeklinde yazılamıyor. 6 sayısına bakarsak 1 kere 6, 2 kere 3 ve 4 tane çarpanı var. B sayısı da 6'dır. C sayısının 5 tane çarpanı bulunduğundan C sayısı bir doğal sayının karesidir. 16 buna uygundur. 1 kere 16, 2 kere 8, 4 kere 4. 4'ü 2 kez düşünmeyecektik. Gerçekten de 5 tane çarpanı var. C sayısı 16. D sayısının 7 tane çarpanı var. Yine D sayısı da bir doğal sayının karesidir. Yani doğal sayıların karesi olan sayıları düşüneceğiz. 64 sayısına bakarsak 1 kere 64, 2 kere 32, 4 kere 16, 8 kere 8. Yani 64'ün de 2, 4, 6, 7 tane çarpanı bulunduğundan D sayısı da 64'tür. Bunların toplamı en az 4 artı 6 artı 16 artı 64'ten 90'a eşit olur. Doğru cevap B şıkkıdır.